Merhaba, Şefahmetusta kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle kadayıflı şekerpare yapıyoruz. Hemen tarifine geçelim. 2 su bardağı un, 1 su bardağı irmiğimiz var arkadaşlar. Hemen doldurup dökeceğiz. Bir bardaktan bir parmak eksik ve de 1 su bardağı pudra şekeri, 4 yemek kaşığı tereyağı, bir vanilya, bir kabartma tozunu dökelim ilk önce. Netine ben 2 yumurta attım arkadaşlar. Hafif sert oldu. Sert olduğu zaman hamur çatlama yapabilir. Siz 3 adet yumurta atabilirsiniz arkadaşlar. Bu da 4 yemek kaşığı tereyağı olarak saydık. Ve de tereyağını ilk başta eziyoruz güzelce. Ondan sonra hemen yoğurmaya başlıyoruz. Arkadaşlar hamurunuz sert olursa şayet elinizde süt varsa hafif süt ekleyerek yumuşatabilirsiniz. İhtiyaç olmasa da kesinlikle eklemeyin. Hamur çok sert olursa şayet, yani sert, bakın gördüğünüz gibi zaten işlerken belli olacak. Kapta yoğrulması sıkıntılı. Çünkü içinde süt yok, su yok ya. Onun için direkt tezgaha alıp üfleye üfleye yoğurmamız gerekiyor bunu. Hemen zaten toplayar kendini. Onun için çok sert olduğunu fark ederseniz hemen biraz gördüğünüz gibi bu şekilde. Hamur çok ideal ama az daha yumuşak olması gerekiyor. Şekerparemiz hamuru hazır. Hemen işlemeye başlayacağız. Kadayıfımız hazır. Marketlerde hazır satılan var. İsterseniz çiğ, isterseniz kavrulmuş. Hangisini isterseniz onu kullanabilirsiniz. Bir tabağa da bir tane yumurta attım. İsterseniz sadece beyazını kullanabilirsiniz. Ben ziyan olmasın diye bu şekilde hepsini kullanacağım. Hamurlar çünkü tam batsın diye. Hepsini ilk önce yuvarlayacağız. Bir cevizden daha küçük olacak şekilde arkadaşlar. Çok büyük de yapmayın. Bütün hamuru yuvarladıktan sonra batırma işlemine geçeceğiz arkadaşlar. Bu arada kadayıflı şekerparemiz sizce nasıl oldu? Görünüşü nasıl? Bizlere geri dönüşlerinizi sağlarsanız bizi çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Ve de bizi ilk defa izleyen, kanalımızı gören diğer videolarımızı da bakabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü güzel videolarımız var.
Gördüğünüz gibi ilk önce yumurtaya batırıp sonra kadayıfa batıracağız. Ve de tepsiye dizeceğiz arkadaşlar. Birbirinden uzak, kesinlikle değmeyecek şekilde hafif kabaracağı zaman maksat birbirine yapışmasın diye. İşlemimiz çok kolay ve çok basit arkadaşlar. Malzemelerin hepsini teker teker size anlattım. Ve de aklınıza herhangi bir soru işareti olursa lütfen yorum kısmından yazın ki hemen size geri dönüş sağlayayım. İlk tepsimiz bu şekilde hazır. Bunu fırına attım, diğerini. Hemen bunu da fırına atıyorum arkadaşlar. Fırın 150 derecede sıcak fırın bekliyor. Hemen fırına koyalım. Bunu koyduğumuzda fırını kapattıktan sonra şerbeti koyacağız arkadaşlar ocağa. 4 su bardağı su, 4 su bardağı da şeker atıp kaynatın. Ben onu size çekmedim. Zaten video herkes şerbet yapmayı bilir. Şekerparelerin üstüne gelecek şekilde arkadaşlar dökün ki içini, yani içi emsin diye kuru kalmasın. Şerbetini döktükten sonra arkadaşlar bunun üstünü kapatabilirsiniz 5 dakikalığına. Daha fazla kesinlikle kapatmayın. Çamur gibi olur. Bu şekilde üstünü kapattığınız zaman şerbetini çeksin diye. Bunları da hemen böyle hepsini bir köşeye toplayıp şerbetini öyle dökeyim. İkinci tepsimiz de çıktı arkadaşlar. Şekerparelerinin hepsi bunlar. Şekerpareler mükemmel oldu. Görüntüsü de hoş arkadaşlar. Yapanlara kolay gelsin. Yapmanızı da tavsiye ederim sizlere. Bir şekerparenin üstüne kadayıf ekliyorsunuz arkadaşlar. Başka bir şey yok tabii ki de. Bu tarifimizi beğendiyseniz lütfen like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdiden izlediğiniz için bizlere teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda inşallah görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.